Diyelim. Evet arkadaşlar. Biraz profesyonel düzeyde teknik detaylara inerek işlemcimizin voltajını arttırarak overclock nasıl yapabiliriz? Bu voltajın artması olumlu veya olumsuz nasıl etkiler? Biraz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle hemen voltaj kısmına gelelim. En düşük voltajımız hangisi onu görelim. 1.1 volt. En yüksek voltajımız hangisi ona bakalım. 1.875 volt. 1.875 volt çok ciddi bir voltaj. Eğer ki 1.875 voltta sistemi açmaya çalışırsanız %99.99 sistem açılmayacaktır. Ama diyelim ki siz mükemmel bir soğutma sistemi koydunuz. Eğer öyle bir şey yapabilirsiniz, becerebilirsiniz, o zaman ancak belki açılabilir. Yani çok ciddi bir bilginiz olması lazım. Soğutmayı o kadar güzel yapmanız lazım ki sistem açılsın. Peki voltajın düşük olmasının veya yüksek olmasının artısı avantajı nedir? Eğer düşük voltaja çalışıyorsanız çarpanı düşük yapmanız lazım. Yani düşük çarpanda düşük voltaja çalıştırabilirsiniz. Çarpanı yükselttiğinizde voltajı da yükseltmeniz gerekiyor. En azından bu şekilde. Yani 1.2 volt da 8 çarpan ise 6 çarpan da 1.1 volt gibi. Voltajı arttırdığınızda çarpanı arttırabilirsiniz. Tabi burada ister istemez işlemcinin sıcaklığı da artacaktır. İşlemcinin sıcaklığını düşürmek için de güzel bir soğutma sisteminize ihtiyaç var. Şu an 8 çarpanda 1.2 volt normal sayılır. Yani bu şekilde sistem açılır. 6 çarpanda iki türlü deneyeceğim. 6 çarpanda 1.1 voltu deneyeceğim. Sıcaklık muhtemelen maksimum 60 derecelere çıkacaktır. Bir de 8 çarpanda 1.3 voltu deneyeceğim. 0.2 voltluk bir fark oluşacak. Peki sıcaklık ne olacak? Bir de onu görmek istiyorum. Muhtemelen bu sefer de 80'lere çıkacaktır. Yani voltajı arttırınca işlemcinin performansını arttırmak için voltajı arttırırız. Voltajı arttırdığımızda sıcaklığımız artar. Aynı zamanda voltajı arttırdığımızda bunu da artırma imkanımız olmakta. Yani voltajı arttırarak FSB'yi de arttırabiliriz. FSB'yi arttırdığımızda dikkat edin, FSB arttırdığımızda çarpanla beraber işlemcimizin hızı da artmış oldu. Aynı zamanda RAM'imiz de 960 MHz'ye ulaşmış oldu. Tabi bunu da benim RAM 800 MHz desteklemekte. Bunu düşürmem lazım. Şöyle. Evet. RAM'i bu şekilde aşağı çekmiş oldum. Tekrar buraya geleyim. Bunu 333 yaptığımda Bakın 667'ye düşmüş oldu. Bunu bu şekilde arttırmak için böyle yapmam lazım. Yani 333'te çalıştırırsam 8 çarpanında 2.66 GHz işlemcimin hızı, 1'e 1.2 oranında da RAM'imin hızı. Bunu arttırdığımda işlemcimin hızını arttırmış oluyorum. 2.2 GHz arttırmış oluyorum. Fakat RAM'im 800 MHz'yi destekliyor. 960 MHz'yi desteklemiyor. Bu da sıkıntılı durum. Bunu aşağı çekmem gerekiyor. Evet. Bunu en fazla 1'e 1 oranında aşağı çekebilirim. Yani 1'e 0.9 diye bir durum yok. O şekilde aşağı çekemiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Bunu ben eğer ki 600 yaparsam işlemcimin bunu da arttırmam lazım gibi. Yani yaklaşık değerler böyle. Tabi bunlar test ede de değişebilir. Elinizdeki imkanlarla. 1.4 voltla 600 FSB'yi kullanarak bakın 333'ten 600'e çıkardık. 4.8 GHz'e ulaşabilirsiniz. Teknik olarak mümkün. Ama RAM'inizin de 1.2 GHz, 1.2 1200 MHz'yi destekliyor olması lazım. RAM eğer ki 1200 MHz'yi desteklemiyorsa, ki benimki desteklemiyor, böyle bir şey yapmanız her ne kadar soğutma sisteminiz güzel de olsa çalışmayacaktır. Çünkü RAM desteklemiyor. RAM de destekleyecek. Bu voltajı karşılayacak soğutma sisteminiz olacak. Yani voltajı yükselttiğinizde bunları yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda RAM'in de desteklemesi gerekiyor. Ben bunu tekrar geri alıyorum. Bunu da hatta auto yapalım. Evet. Bakın auto'da 800 MHz. Evet. Bunu 1.1'e çekiyorum. Hem böyle deneyeceğim, hem bu şekilde sistemi açacağım, hem de 1.3 volt açacağım. İki türlü açtığımda da bunu da 6'ya çekiyorum. 8 çarpanla çalışabilir miydi? Sıkıntılı çalışabilirdi. Yani biraz problemli çalışabilirdi. 6 çarpanla 1.1 volt ve 8 çarpanla 1.3 volt şeklinde iki türlü deneme yapacağım. Sıcaklıkları ölçeceğim. Şimdilik bu şekilde kaydedelim. İki türlü açıp deneyelim. Sonuçları görelim. Sistem yeniden başlatıyor. Kapatıyorum.
Merhaba arkadaşlar. İşlemci düşük modda çalıştırsak ne olur? Kısmen onu inceleyeceğiz. Şuradan gösterelim. Normal işlemcimizin çarpanı 8 olması gerekiyor. Bunu 6 yaptığımızda işlemcimiz 2 GHz'de çalışıyor. Normalde 8 GHz'de 2.66 GHz'e ulaşması gerekirdi. Bir çarpanı düşürdük. Çarpanı düşününce işlemci voltajı da düşmüş oldu. 1.1 şeklinde. Bakın burada 1.1. Tabi bu şekilde olunca işlemcimizin voltajı da düşük olunca ister istemez bu sıcaklığa da yansıyor. Yani sıcaklık da düşüyor. Voltajı ne kadar yükseltirsek sıcaklık o kadar artacaktır. Sıcaklığın artması için artınca da sıcaklığı düşürmek için bizim güzel bir soğutma sistemine ihtiyacımız var. Bunun içerisinde bakır soğutuculu fanlarla beraber termal macunda kalite olması gerekir. Yani overclock yapıyorsanız bunlara dikkat etmeniz lazım. Şurada işlemcimizi strese sokalım. Bakalım ne olacak. Şu an fanımız 1600 RPM'de. İşlemcimiz 59 derecede. Voltajımız ise çekirdek voltajımız 1.09'dan 1.08'den 1.1'e kadar çıkmakta. Bu arada sıcaklığın 60'a çıkınca işlemci fanımız da yükseldi. Tekrar söyleyeyim. Voltajımız düşük olduğu için sıcaklığımız da 60'larda dolaşacaktır. Olsun olsun 61-62 olacaktır. Tabii biz tekrardan çarpanı 8'e çıkardığımızda ve normal değerleri aldığımızda hemen bu algılayıcı, yani tekrardan bu denemeyi test yaptığımızda, işlemcimizi strese soktuğumuzda bu değerlere baktığımızda buradaki değerlerin derecenin 80 kadar tırmandığını göreceğiz. Hatta bunu yapıp iki videoyu arka arkaya eklememiz lazım. Şimdi burada sonlandırsak olur. Evet arkadaşlar, bu sefer de işlemcimizin voltajını arttırdık. Voltajı 1.3'e çektik. Voltajımızı 1.3'e çekince şu an sadece kayıt yaparken işlemcimizin sıcaklığı artmakta. Yani test bile etmek istemiyorum. Şöyle çok kısa test eder gibi yapayım. Evet.
Yani test etmek istemiyorum. Şu an sadece kayıt yaparken, sistemde sadece kayıt yaparken voltajımızı yüksek tuttuk ve sıcaklık buralarda. Voltajın yükselmesi sıcaklığı etki etmekte. Tabi sıcaklığı düşürmek için voltajı belli bir ayarda düşürmemiz lazım. Çok düşürürsek de olmaz. Bu sefer performans alamayız. Performansımızda sıkıntılar oluşur. Uygun bir ayara düşürmemiz gerekiyor. Bunun haricinde fanımızı güzel güncelleyebiliriz, düzeltebiliriz. Daha güzel fan kullanabiliriz. Izgarası bakır ızgara olabilir. Termal macun düzgün, güzel olabilir. Şu an durduruyorum.